Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank'ta uluslararası ödemeleri açma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktaracağız. Uluslararası ödemeleri açma işleminizi internet şubesinden, Halkbank şubelerinden ve 0850 222 0400 Halkbank diyaloğu arayarak gerçekleştirebilirsiniz. Eğer Halkbank'ta uluslararası ödemelere kartınızı açtırmak istiyorsanız bu yöntemleri kullanmanız gerekecektir. Yani bu yöntemlerden herhangi birini kullanarak Halkbank kartınızın uluslararası ödemelere açılmasını sağlayabilirsiniz. Kredi ya da bank kartınızın. Yani internet ve mobil şubeden nereye giriyorsunuz? Kart ayarları bölümüne giriyorsunuz. Buradan internet alışverişi ardından uluslararası yurtdışı ödemeyi seçiyorsunuz ve buradan uluslararası ödemelere Halkbank kartınızı kolaylıkla açtırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.